you <laughs> hizmette bulunanlar il alem ne derse desin, nasıl üzerine gelirlerse Esas gücü, kuvveti esasen adammıştır. Kendini bu yüksek meşgureye adını ve gayeye adını. Her şeyi Allah için yapma. Kendini hiç karıştırma bu işe. Kaybedenler o yolda kaybettiler. İmamlar, vaizler, müftüler, ilahiyatçılar, önümüzde kaybettiler. Cenab-ı Hakk'ın ilim adına, bilgi adına, makam, masum adına, imkan adına onlara verdikleri şeyleri, onlar dünyevi refahları, saadetleri, mutlulukları, alkışlanmaları, takdir edilmeleri istikametinde değerlendirirler. Evet. Bu açıdan da alternatif bir ekibi ihtiyaç var. Bu ekipte her şeyi Allah için yapacak. Hatta var sözlerde bilsin de, ölmeyi sövünme kabul edecek. Maşallah siz yani bir şey yaptınız. Allah Allah niye bana bu hakareti yapmadın? Allah yapıyor niye yani cemal ediyor? Cenab-ı onca imkan, fırsat vermiş bunun hakkını vermezsek değil o yani sadece bizi insan olarak yaratması hatta çok defa diyorum bir bardak suya olmasa ne yaparsın yani? seninle o su arasındaki münasebet yani hususi bir terkip vücuduna gelince değişik yerler ayrılmaz bütün öyle ince hesap edilmiş öyle riyazi bir düşünce bir var ki Hilmi, muhiti ilahi olmazsa bunlar hiçbir olmaz. Ne kadar Allah'a karşı borçlusun. Bunun için Hazreti Püri de diyor yani Ubudiyet mukaddime-i nimeti layık edeyim, netice-i nimeti savruktadır. Evet, biz müşafatımız şeffafımız oluruz? 50 defa kat kat varmış. Cenab-ı Hakk'ın bugüne kadar bize lütfettiği şeyler Bunlar O'nun büyüklüğüne karşı, uzunluğuna karşı, lütfettiği şeylere karşı hiç durmadan başımızı yerden kaldırmasak, hep secdede olsak, aç çıksak, buna uğraş desek, hiçbir şey yemesek, sabahlara kadar selefi salihine yaptığı gibi yüzlerce rekat namaz kılsak, Kur'an-ı Kerim'i her gece iki defa atmasak, fakat bunlar yine Cenab-ı Hakk'ın uzunluğunun yüceliğine bizi olan istifatına karşı mukabele sayılmaz. Şükür, teşekkür sayılmaz. Nasıl sana şükür ederim ki ben? Senin, benim şükretmem bile senin bir lütfun. O da ayrı bir şükrü gerektiriyor. O da ayrı bir şükrü gerektiriyor. O da ayrı bir şükür Evet. Bu. şimdi karakteri bu olmuş ve bu hale gelmiş ekibe ihtiyaç var yani. Adam ihtiyaç var. Onu yani sonra iade ederler, etmezler. Bence meseleyi ona bağlı da götürmemek lazım. Ancak böyle böyle celli lisan esettin fil gelecek nesiller arasında da hayırla iade edilme. İşte diyorlar yani kimisine radıyallahu anh, kimisine Rahim Allah diyor, bu İslam Kudüs'e sürüyor diyorlar. Konumlarına göre, Allah'la münasebetlerine göre, işlerinin rengine ve desenine göre bir şey söyleniyor. onlara. Derler, derler. Fakat onlara bağlı yaparsa onun seni yine küçültmüş olur her şey. Her şey sıfırlanır birden. Sıfırlamamak bu meseleyi Bence namütenayya bazı götürmek lazım. Namütenay olsun. Kendi darlığımız içinde meseleleri değerlendirirsek, bence çok büyük şeylere açık olan şeyleri daraltmış oluruz. Meseleleri şöyle bu günün darlığı içinde ele almamak lazım. Yarın var, öbür gün var, öbür gün var. Sonra Cenab-ı Hak geçmişte esasen bir şey yaptı demek her zaman aynı şeyler yapabilirler. Bunlar geçmişte yapılan şeyler, gelecekte yapılacak şeyler adına en inandırıcı öfemizdir. Yani siz bir evle başlıyorsunuz, bir dershaneyle başlıyorsunuz. Belki devletlerin, büyük devletlerin yapamadığı şeyler ulaşıyor. Allah'ın izniyle değil. Bugün kısmen o mumları söndürdüler. Hazreti Mevla'nın bunu tutuşturmayı tavsiye ediyor. Bir mum başka bir mum tutuşturunca şunlar hiçbir şey kaybetmez diyor. Demek ki kendimizi doğru ifade edersek ne olduğumuzu ortaya koyarsak zannediyorum dünya kardeşi olacak böyle. Ama kimisi Müslüman, kimisi Hristiyan, kimisi Yahudi. Şimdi o durum var yani Allah'ın izniyle. Bunun sonra daha nasıl bir hala alacağını şimdi kestirmek mümkün değil. Yani. Evet, bir gün gelir. Ya Müslümanlık esas insanlık buymuş. Diyecekler belki. Ne kadar insan var. Yalvardı adam akademisyen geldiğinde bana. Ne olur hocam dedi burada bir sürü insan gelmiş. Daha ve gelenler burada asimile oldular. Elinde kaynadı Amerika toplumu içinde yok oldular. Ne olur mevcudiyetimize koyuyorum. Evet. Sizi bu İslam'ı karakterinizle tanıyan insanlar dünya için lüzumlu bir unsur olarak görürler. Oksijen. Evet. Sizin bunları dinlenme ihtiyacınız yok inşallah. Bununla beraber imali fikirince Geliyor, geliyor. Ben de ona takılıyordum. Yani. Her şey iyiye, güzelle, doğruya doğru gidiyor. Yani. Ümit var onun. Şu istikbal imkansızı içinde en yüksek bir sada, İslam'ın sadası olacaktır. Diyor, en doğrusu diyor. Çalın sözü. Bize düşen istikamettir. Festaqim mükemmel. Evet bunlar hep Allah'ın elinde şeydir. Yani, biz hangimiz o cazibeyi kutsiyeye haiziz ki böyle gören insanlar gelsin cuk diye kendilerini işin içine hatırlatıyor. Evet. Belli. Veriyor sürekli. Ama verdiğine göre siz de tedbirli davranın. Verici olun.